Yüksel nerede o yaramaz? Heh?
Ne oldu Zeynep?
Yaprak.
Aa, herkese merhaba arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika dur.
Ne oldu?
Yağmur'un ayakkabısı nerede Yaprak? Söyle bakayım bana kızım.
Burada tattım anne.
Tuvalete attın değil mi?
Ne?
Tuvalete at. Tuvalete atmış Yüksel. Yağmur'un ayakkabısını tuvalete atmış.
Ama orada araba dedi adını benim de anne.
Vermedi sana. Sana olmuyor ki.
Bak anne topladım.
Oluyor mu o ayakkabı?
Kızım ayakkabı ciddi tuvalete mi atmış?
Bak bir tanesi de burada, görüyor musun? Evet, tuvalete.
Bak orada, bak orada, bak orada.
Ben az önce tuvalete gittim bir. Olmuyor kızım, o sana büyük büyük.
Bak orada.
Görmüyor musun? Ters giyindin ayrıca.
Kızım bir şey söyleyeceğim sana. Kızım hiç tuvalete atılır mı ayakkabı?
Allah aşkına Yüksel gel de gidelim bir bakın.
Bak bak.
Ama bak bu sana, bak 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 bu kadar büyük sana, gördün mü?
Bak. Yüksel onun sandaleti arkanda. Versene onu. Bak senin ayakkabın orada Yaprak.
Bunu kıskandı ya, yağmur vermedi ya buna.
Ay
O yüzden dolayı bu.
Seninkisi orada bak. Bak seninkisi burada. Bak kendininkini de buraya atmış.
benim maşinum ben.
Ne demek istemiyorum. O sana göre bir ayakkabı değil ki.
Anne bana ondan
Parlak istiyor, parlak istiyor Zeynep.
Kızım bu sana göre.
Dusu hava ne dusu hadi.
Ama bunların küçükleri yok. Böyle topuklu olmaz ki küçüklere.
Bana ne istiyorum, bana ne?
Bu ablana göre.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır hayır.
Abla uyanık olsaydı sana kızardı. Neden ayakkabı atıyorsun tuvalete?
Evet.
O da var dedi ama.
Vermedi çünkü sana olmaz bu. Bu büyük.
Şaşırdım biliyor musun Yüksel?
Büyük kızım.
Tuvalet.
Olmaz ki ama bak.
Allah'ım ya.
Bak sana ne kadar büyük. Yürü bakayım.
Görüyor musun?
Yürü bakayım, yürüyebilecek misin? Bak yürüyemiyorsun, gördün mü?
Allah'ım ya.
Büyük sana bu.
Gördün mü ne kadar büyük sana? Olur mu bu iş? Gelsene Allah aşkına çıkalım, ben ellemedim ya.
Bak bak nasıl büyük.
Kapağı bak Allah'ım ya. Ay yaramaz yaprak. Ah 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 yaramaz yaprak.
Sen var ya sen.
Ah. Bak bak. Allah'ım ya.
Ay.
Ay, attı içine ya.
Kızım nasıl alacağız Zeynep şimdi bunu?
Vallahi bilmiyorum, eldiven bir şeyle al yani.
He?
Peçete, eldiven. Nereye gidiyorsun? Nereye koştun yine?
Dur bakayım, dur ben eldiven alayım da geleyim, dur Zeynep.
Tamam git gel hadi.
Zeynep. Zeynep bakar mısın? Her şeyin yerini biliyor ya.
<laughs> Ya şimdi bir şey diyeceğim de tövbe yarabbim.
Ay.
Kılıfını hazırlamış her şeyi, baksana.
Bana bak.
<laughs>
Bir daha sakın tuvalete bir şey atmayacaksın, tamam mı?
Ama orada var dedi.
Vermedi sana büyük çünkü o yüzden dolayı vermedi.
Bana ne?
Bak ne olacak şimdi, anne bunu yıkamak zorunda kalacak. Ayakkabı yıkanır mı Zeynep?
Ya yıkayacağız Yüksel. Yaprak, Yağmur çok seviyor ayakkabıyı biliyorsun.
He? İyi.
Ah yaprak ah.
Islanmış Zeynep içi.
Ya ne yapayım, koy.
Bak pis oldu, ne olacak şimdi bu?
Ne şimdi?
Poşet getirmedim mi Yüksel?
He? Ne olacak şimdi bu?
Ne şimdi?
Abla bunu böyle görse çok üzülürdü biliyor musun? Allah'tan yatıyor yani. Yıkacak mısın bunu, nasıl olacak?
Yıkayacağım, mecburen yıkayacağım. Yağmur onu çok seviyor.
Ey.
Hatta Yağmur görmeden yıkayacağım onu. Koy şöyle küvetin içine koy, ben onu birazdan yıkarım.
Şuraya atayım ben bak. Elleme, elleme, tamam mı?
Ay at at çöpe at onu.
Bana bak. Bir daha sakın böyle bir şey yapma, tamam mı?
Nereye kaçıyorsun?
Sen burada değil.
Baba bizi kilitliyor Yüksel. Ah. Arkadaşlar bir de bir şey. <laughs> Yağmur yatıyor arkadaşlar.
Gel buraya gel.
Yaprak çok yaramazlık yapıyorsun Yaprak. Bak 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 bak.
Hayır yapma, dur bir dakika. Şımarıklık yapıyor şu an.
Otur bakayım bir dakika, ceza vereceğim ona, ceza ceza.
Bir daha sakın yapma. Dur bir dakika. Sana ceza vereceğim. Sana abur cubur yok bundan sonra. Tamam mı?
Tamam mı, kabul ediyor musun?
Bir daha yapacak mısın böyle bir şeyi? Bir daha yapacak mısın?
Hemen baba hemen ağlama numarasına giriyor. Bak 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 numaralara bak.
Bak bugün ne öğrendik Yağmur? Zeynep iyi bak şimdi bak.
Numaralara. Bak numara.
Yaprak sinirli ol bakayım. Sinirli sinirli. Sinirli ol.
Dur bir dakika dur.
Anneye sinirlen bakayım. Gül bakayım anneye. Şaşır. <gasps> Peki düşün. Gördün mü annesi hepsini yaptı bak.
Hayır.
Ağla ağla. Ağla bakayım anneye bakarak ağla bakayım. Bak görüyor musun? Hepsini.
Bakın bana da böyle numaralar yapıyor işte.
Bütün emojileri yaptı.
Baba bunu nasıl?
Korktu bak. Korktu bak. <gasps> Korkuyor bak. Bak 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 bak.
<laughs> Yaprak bak beni yumuşatmaya çalışma.
<gasps> Görüyor musun?
<laughs> Çok kızıyorum sana.
Neyse bana bak. Bundan sonra öyle şey yapacak mısın? Ablanın şeyi çöp atacak mısın ya da tuvalete? Atmayacaksın değil mi kızım? Tamam mı?
Atmayacaksın değil mi Yaprak?
Dün de şey yapmıştı. Yaprağın tarağını aldı çöpe attı. Bir daha böyle şeyler yapmayacaksın tamam mı?
Yağmur'un.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Yalnız yapmayacağım demiyor Yüksel ısrarla. Yapacak mısın bir daha kızım?
Yapmayacak, yapmayacak.
Yapmayacaksın değil mi?
Ah.
Hayır, dur.
Tamam ben susuyorum.
Dur ben soracakmışım.
Tamam annesi sorsun tamam.
Dur. <laughs> Yaprak yapmayacaksın değil mi kızım bir daha?
Hayır.
Yaramazlık yapacak mısın?
Ya baba.
Tamam ben cevaplamıyorum sen söyle.
Yaramazlık yapacak mısın bir daha? Hayır değil mi kızım? Bir daha ablanın eşyalarına zarar verecek misin? Heh, aferin o zaman anlaştık tamam.
Neyse hadi gel şimdi elimi yıkayayım.
Affettim seni. Allah'tan Yaprak Yağmur görmedi onu var ya.
Neyse hadi öpücük atalım videoyu kapatalım. Bir daha da böyle bir şey yapmayacağız diyelim tamam mı?
Ay lütfen.
Anlaştık mı?
Şşt, şımarma.
Tamam sen söyle.
Heh.
Da bir de dur.
<laughs> Kaçtı gitti.
Tamam o şımardı şu an.
<laughs>
Neyse videoyu kapatalım. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.